Kendiniz şey yapın.
Biz şimdi neye bineceğiz? Değil mi? Şeye, terminale mi?
Mesafeli oturun. Bir koltuk aralıklı oturun. Cumhurbaşkanı
Abi beyefendi boş yerler var. Oturursanız uygun olur.
Birazdan ineceğim. Maske olacak, maskesi
Tamam, yine de oturalım. Ayakta kimse yok.
Her ekibin belli güzergahı var. Her ekibin belli güzergahı var.
Sen devam et. Motor devam et. Motor sen devam et.
Bu pandemi dolayısıyla artık ayakta seyahat edemeyeceğiz, bilginiz olsun.
Evet, hepinize iyi günler. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu talimat gereğince bundan sonra toplu taşıma araçlarında ayakta yolcu almıyoruz. Kesinlikle ayakta yolcu olmayacak. Kapasiteniz neyse koltuk kapasiteniz o kadar yolcu alacağız.
Gelirken de doluydu.
Vatandaş mı burada daha dikkat etmesi gerekiyor yoksa şoförlerin mi?
Şoför de vatandaş da dikkat etmesi gerekiyor. Her ikisi de dikkat etmesi gerekiyor.
Etkili olur mu sizce bu uygulamalar?
Evet, bence. Oluyor tabii, olur. Yasak yine daha iyiydi. Şimdi serbest evinde her şey serbest. Hastalıklar da çoğaldı. Yıldırım'da kardeşim orada duruyor, hep çoğaldı diyor.
Denetimler sıkı ve samimi bir şekilde yapılması lazım. Halk da uyması lazım buna ya. Şoförler uyması lazım.
Bu koronavirüste bu tarz denetimlerin faydası olacağını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Doğru bence. Yolculara da dikkat etmek lazım. Maskelerini doğru dürüst takıyorlar mı, takmıyorlar mı? Onları kontrol etmek lazım yani.
Peki bu tarz uygulamalarda minibüs şoförleri veya şoförler mi yoksa yolcuların mı daha dikkatli olması gerekiyor sizce?
İkisinin de. Şoför uymayan vatandaşı uyarması lazım. Önce kendi yapması lazım. Ondan sonra vatandaşı uyarması lazım. Çok illa diretiyorsa şikayet etmesi lazım gerekli yerlere.
Toplum olarak peki dikkat ediyor muyuz koronaya veyahut da tedbirlere?
Maalesef. Onun için zaten bu kadar yaygınlaştı.
Ayakta yolcu almıyoruz. Koltuk kapasitemiz kaç kişi ise o kadar alıyoruz. Israr eden vatandaşımızla ilgili 155'e ihbarda bulunuyoruz. Sayın yolcularımız, sizden de bu kurallara azami ölçüde uymanızı rica ediyoruz. Çünkü bu toplum sağlığı için, sizin bizim çocuklarımızın sağlığı için önemli şeyler, önemli kurallar. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamadan sonra bundan sonraki günlerde fazla yolcu, ayakta yolcu almıyorsunuz. Sosyal mesafe, hijyen kurallarına dikkat ediyorsunuz. Yaşadığınız problemleri 153 155 vasıtasıyla bizlere aktarıyorsunuz.